Vallahi yoruldum ha ben.
Ben de yeni yoruldum avrat ya. Sabahtan beri gezdirin beni ya.
Ben mi gezdireyim?
Aha.
Bacanak, baklava ısmarlasana lacı.
Bak baklava ısmarlayayım da bacanak, param yok benim ya. Üstüme hiç para almadım ben.
Heh.
Size beleş baklava ısmarlayayım mı?
O nasıl oldu ki la?
Siz o işi bana bırakın. Tamam mı? Siz o işi bana bırakın, ben halledeceğim bunu. Şimdi ben ne dersem siz de ayak uydurun, tamam mı? Ayak uydurun, tamam mı?
Tamam bacanak.
Evet arkadaşlar, şu an neredeyik? Şu an Niba baklavalarındayız. Gaziantep'in ve Nizip'in en güzel baklavasını göstereceğim. Buyurun arkadaşlar. Evet geldik. Selamun aleyküm. Şu anda baklava yemeye geldik biz. Nizip baklavalarındayız. Nizip'teyiz. Ali abi.
Buyur hayır.
Ali abi. Bu da Ali abi. Ali abi. Ben influencer oldum ya.
Influencer ne oğlum?
Influencer'ı bilmiyor musun sen?
Ne bileyim ben influencer ne olduğunu.
Şimdi ben gideyim bir yerlere gideyim, Ali abi oranın tanıtımını yapayım. Takipçilerim de oranın kalitesini falan görüyorlar. Sen müşteriye geliyor o zaman da. Ha, şimdi senin burada işin kırıkmış, ben öyle duydum. Şimdi ben sana müşteriye çekeceğim. Takipçilerim hepsi, ben şu an hepsi ben izleyeyim ben burada. Şimdi hepsi gelecekler buradan senden baklava yiyecekler. Ha. Şu anda sevgili takipçilerim, şu anda biz baklava yiyeceğiz. Sen bize şu masayı bir donat. Ne var ne yok getir hele abi.
İyi de benim reklama ihtiyacım yok ki oğlum.
Ya reklama ihtiyacın olmaz olur mu arkadaş? Allah Allah, her işletmenin reklama ihtiyacı vardır, öyle deme. Bak sinek aldı içeride. Elik de yaramıyor. Ya vallahi ben abi elik de yaramıyor. Sen yine donat masayı varsa getir.
Tamam.
Hepsinden bir tabak getir. <laughs> Ben cücüğü gevşedi hemen. Ben baklavayı duyunca cücüğü gevşedi. Benim avrat beyle. Ali abi tepsiyle ver, tepsiyle. Boşa tabağa batırma. Sen tepsiyle gönder.
Al kızım şunu götür de yesinler ya.
Ha, koy emmisi. Ha, aferin. Dur, dur, ya acele etme, acele etme. Ha bacanak. Götür. Götür bacanak. Boğulun, boğulun, yavaş ye. Yavaş ye, boğulun arkası var. Ha, çok orada arkası var. Acele etmeyin. Ne ye? Ya ya, mama ye bacanak. <coughs> Yorum haram mı ettin, ne ettin ya? İyi, yani gibi. Ali abi, acı şu bitti, acar tepsi ver. Acar tepsi ver. Abone alan mısın dolusunu getir hemen. Hemen iki tepsi daha getir sen bize. Evet arkadaşlar, şu an sizin için test edeceğim. Evet, şu anda yiyeceğim.
Öf. Anlamam. Ben böyle bir baklava yemedim usta. Ben hayatımda böyle baklava yemedim. Tavsiye ederim ben. Babaanne.
Oğlum Hayri 5. tepsiyi yedi. Daha yetmez mi daha?
Ali abi işte reklamını yapıyor ki senin ya. Üçün beşin hanen mi olur? Sen üçün beşin haneni mi dedin ben?
Oğlum tamam da ben reklam istemedim ki senden. Bunun hesabını kim verecek?
Ne hesabı ya? Bak tövbe yarabbi hesap diyor ya. Utanma da yok bu adamda ya. Ya ne hesabı? Bak reklamını yaptım. Bütün takipçilerim sen izledi. Bak şu anda bir şey söylerim. Takipçilerim gelir burayı yıkarlar. Ben sana söyleyeyim burayı yıkarlar yani. Değil mi bacanak?
He aynen bacanak.
Bak gelirler sen duvarını başına yıkarlar takipçilerim.
Oğlum 5 tepsi baklava yedim, 5 tepsi. Kaç kişi izliyor lan yayını?
Şimdi kimse izlemiyor abi de birazdan izlerler. Şimdi herkes işinden
Oğlum sen kendi kendini izleyin burada.
Olur mu öyle şey ya? Birazdan gelirler Ali abi, şimdi kimse yok.
Kaç tane takipçin var senin Hayri?
13 Ali abi.
13.
O 13 kişi var. Zaten biri bacanak, biri avrat.
Oğlum 13 tane takipçini çağırsan 5 tepsiyi bitiremezdi lan.
Ali abi bak sen vallahi ayıp edin ya.
Vallahi bu işin ayıbı yok Hayri. Ben hesabı alırım usta.
Ya ne hesabı? Gevezelik etme ha, hesap değil ha ya. Allah Allah, hesap masap yok ben.
Vallahi ben hesabı alırım Hayri usta, ayıpçılık olmasın.
Ali abi bak.
Öde hesabı.
Ali abi ödeyeyim de üstüme hiç ben para almamış. Üstüme kimlik mimlik hiç hepsini evde almadım Ali abi.
Oğlum nasıl almamışsın sen lan? O zaman geç arkaya ödeştire Hayri.
Ona sana gel abi ya. Büyük bir adama söyledin ha ne ben Ali abi ya. Yediğimiz iki dilim baklava ödeştirecektin sen ya. Neyse borcum sonra getireyim benim Ali abi başım üstüne memleketimi terk edeceğim. Ben senin baklava için. Ben geleyim sonra getiririm.
Vallahi nasıl masıl yok Hayri. Geç arkaya ödeştirecek.
Ali abi.
Geç arkaya.
Ali abi bak vallahi.
Geç arkaya.
Ali abi. Ali abi. Ali abi bak vallahi gözünü sevdim.
Yıkala şu bulaşığı.
Bulaşığı mı?
He, bulaşığı yıkayacaksın. Ne yapacaksın?
Ha yine desene oğlum beni korkuttun ya Ali abi.
Sen ne zannediydin Hayri?
Yok yani Ali abi. Yıkarım ya bulaşık ne olacak? Sen ben şu lifi mifi ver, ben 2 dakikada hallederim bunları. Ya gözünü sevdim. Sen öyle deyince beni korkuttun Ali abi. Ben hemen 2 dakikada yıkarım Ali abi.
Tertemiz yıka buraları temizle.
2 dakikada yıkarım. Bu oğlu bok. Beni korkuttu ya. Vallahi beni korkuttu ya.